Hadi çıkalım.
Ay ben senin ya.
Tamam.
Tamam, ben hallederim.
Tamam.
Siz hala burada mısınız?
Çıkıyoruz şimdi amirim.
İyi. Kızın ifadesini alınca gelip bana haber verin hemen.
Baş üstüne amirim.
Kolay gelsin Yakup.
Ömer?
Hayırdır Ömer komiser?
Tayinimi İstanbul'a istedim de. Dilekçemi vermek için emniyete geldim.
Ne?
Abi süper bu.
O işler öyle kolay olmuyor Ömer Efendi. Halı sahada takım mı değiştiriyorsun? Siz de işinize bakın. Bir daha da görevli olmayanları odanıza almayın.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu herif bir gün benim elimde kalacak.
Ya boş ver Devrem ya. Adamın her zamanki hali.
Ya takılma abi, biz alalım voltamızı. Ya bak gelir kontrol eder şimdi daha çıktık mı diye.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Nilüferlere gidiyoruz ifade almaya. Sen de gelsene.
Yok ben gelmeyeyim şimdi. Dosyayla ilgili bir gelişme var mı?
Abi savcı dosyayı bize geri gönderdi. Ahmet Denizer ve Sibel cinayetiyle ilgili bir şey var mı bakın dedi. Ya başa dönüyoruz yani.
Tamam bana da bir görev verin, ben de koşturayım.
Ha, abi bak bu sefer Ali Amir duyarsa derimizi yüzer vallahi.
Ya duyarsa duysun. Allah Allah. Adam boşa kurşun atmıyor ki. Ya bize de yararı oluyor sonuçta.
Aferin Pelin, ver sen de gazı, ver gazı, aferin.
Ya tamam oğlum tamam ya. Ben sizi de abim de zora düşürecek bir şey yapmam bundan sonra. Akıllandım.
Ömer, biz Nilüferler'deyken sen de bu yalanın kamera görüntülerinin olduğu şirkete git. O kadar istemeye adamlar yollamıyorlar. Savcılığa da göndermemişler. Ya savsaklıyorlar ya da bu işin içinde başka bir şey var.
Tamam ben hallederim mevzuyu. Sen yaz adresi.
Abi bırakalım seni de güvenlik şirketine.
Yok arabayla geldim ben.
Eyvallah.
Ha Ömer, Elif'i dinlemeye devam ediyor muyuz yani gerek var mı?
Tamam ya kapatın o mevzuyu.
O zaman ilk bulan...
Diğerine haber verir.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Hülya ben bakıyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Arkadaş bize robot resimde yardımcı olacak. Müslüm abi de ifadeyi yazacak.
Merhaba.
Bilgisayarla yazıcının kurulması biraz zaman alıyor ama.
Hülya beyefendilere yardımcı olur musun lütfen?
Tabii, buyurun.
Ömer yok mu?
Onun işi çıktı da.
Ya aslında biz bugün iş bölümü yaptık. Biz buraya geldik, Ömer de diğer işlere koşturuyor. Bir de abisi yeni çıktı ya, çok yüklenmeyelim dedik Ömer'e.
Hoş geldiniz.
Annem.
Merhaba.
Merhaba.
Bizim Ömer'den mi bahsediyorsunuz? Nereden tanıyorlar?
Anneciğim ben sana sonra anlatacağım.
Abisi mi burada? Davet edelim. Ben de ailesiyle tanışmak istiyorum.
Nilüfer yukarı çıkınca sağdaki odada görürsünüz zaten.
Yukarıda mı alınacak ifadesi?
Evet, yani biz gitmeyelim, Nilüfer gerilmesin dedik.
Lüzumu yok ama siz bilirsiniz.
Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa annemle salonda olacağız.
Tamam.
Aa, affedersiniz. Siz evime gelmiştiniz. Nilüfer'in arkadaşıyım diye. Spordan mı, pilatesten mi ne dememiş miydiniz?
Biz olayı araştırıyorduk. Sizi de korkutmamak için yalan söylemek zorunda kaldım. Kusura bakmayın ne olur, başka çarem yoktu.
Ben de çok safmışım cidden. Hepiniz ayakta uyutmuşsunuz beni. Aferin bana.
Oldu o zaman.
İlk andan itibaren yaşadıklarının hepsini anlat Nilüfer. Ablanla seni ayırdılar. Sonra ne oldu?
Nilüfer, bak biz senden yanayız. Burada verdiğin ifadeler ablan dahil kimseyle paylaşılmayacak, aramızda kalacak.
Çok zor, çok zor günlerdi. Yani her şeyi anlatmam gerektiğini düşünmüyorum. Siz neyi merak ediyorsanız sorun, ben öyle cevap vereyim.
Bak, bizim bütün amacımız Metin'i yakalamak. Dolayısıyla Metin'le alakalı bildiğin ne varsa bize anlatmalısın.
Beni bir odaya kapattılar. Sadece yemek ve su verdiler. O odadan dışarıya hiç çıkmadım.
Sushi almışlar sana.
Siz nereden biliyorsunuz?
Yani o sushi sayesinde ulaştık sana.
Bu bir ödül müydü yoksa insani bir ilişki mi gelişmişti aranızda Metin'le ya da adamlarıyla? Nilüfer'cim, biliyorum sana kötü anıları hatırlatıyorum fakat bak küçücük bir detay bile bizim için önemli olabilir.
Ödüldü. Ablama her video yollamayı kabul ettiğimde alıyorlardı bana.
Peki orada sana herhangi bir eziyet yapıldı mı?
Bir insanı bir odaya kapatmak çok büyük bir eziyet değil mi zaten?
Peki ya Metin'le? Onunla nasıl bir ilişkiniz vardı?
Bir ilişkimiz yoktu. Yani oraya etrafı kolaçan etmeye falan gelirdi. Ben de pencereden görürdüm, o kadar.
Tamam. Şimdi bize Metin'in robot resmini çizdirir misin? Bak arkadaş robot resim uzmanı. Şimdi gözlerini kapat ve Metin'e dair aklına ne geliyorsa tarif etmeye çalış, tamam mı? En küçük detayına kadar.
Metin 20'lerin sonu 30'ların başında gibiydi. Keskin bakışları, böyle hafif çukur gözleri vardı.
Nilüfer, saçları düz müydü yoksa kıvırcık mıydı? Ya lütfen.
Nilüfer'cim, bak çok minik bir detay gibi gelir ama ifadeyi değiştirir. Biraz ikircikli kaldın sanki. Sakin ol, acele etme. Vaktimiz var. Tamam. Sadece emin olduklarını söyle bize.
Saçları çok kısa değildi. O yüzden dalgalı mıydı, düz müydü tam hatırlayamıyorum ama. Düzdü. Yok, düzdü, eminim düzdü saçları.
Ömer, Arda ve Pelin bizdeler. Metin'in robot resmini çiziyorlar.
Ömer, abini merak ettim. İyi mi? Eve getirdiniz mi? Ne salaksın herif ya.
Elif Hanım, affedersiniz. Polisler sizi yukarı çağırıyorlar.
Tamam, geliyorum.
Ya Yakup, o hani var ya dosya. Ha işte onu söylüyorum. Tamam. Tamam oldu, hadi ararım ben seni.
Ne oldu, beni çağırmışsınız?
Evet ya, şu robot resmi bir de sana gösterelim dedik. Sonuçta sen Metin'i gördün. Bir beraber teyit edelim.
Tamam.
Elif, annene karşı pot mu kırmış oldum?
Yok hayır canım, hiç kafana takma sen bunu.
İçime dert oldu da.
Ömer Bey Elmas'tan bahsetti. Kapalı çarşıda bulunmuş galiba.
Dün oradaydık. Kamera görüntülerine bir adam takılmış ama hakkında hiçbir şey bulamadık.
Anladım.
Merak etme. Araştıracağız. Hadi geçelim.